Herkese merhabalar. Öncelikli olarak kanalıma hoş geldiniz. Eğer uyku ile ilgili sorununuz varsa ve yataktan her gün bitkin, yorgun, bıkkın bir şekilde uyanıyorsanız mutlaka bu videoyu sonuna kadar izleyin ve uyku ile ilgili, gün içerisinde enerjiyle ilgili sorunu olan arkadaşlarınızla, sevdiklerinizle bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Çünkü birazdan anlatacağım bilgiler sizin için faydalı olacak biliyorum. Çünkü birebir kendimde ve danışanlarımda bunu gözlemledim ve birçok insana da fayda sağladığı için bu videoyu çekme gereksinimi duydum. Eğer ilk defa bu videoda karşılaştıysak ismim Gülşah Gözüküçük. Herbalife'da aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Aynı zamanda Maya takım liderlerinden biriyim. Eğer sosyal medyada denk geldiysek ve akşam böyle bu kız ne karıştırıyor, her akşam bu içeceği neden yapıyor dediyseniz, bu arada Instagram hesabımı da buraya iliştireyim. Eğer takipte değilseniz de alın. Neden yapıyor ve neden içiyor bu karışımı diye soranlar için çok güzel bir aslında konu içeriği olacak. Evet, aslında ürünü takip edenler tahmin ettiler. Herbalife'ın niteworks ürünü içerisindeki maddeler sayesinde vücudun aslında belli bir yaştan sonra üretemediği, hatta vücut için çok gereksinim duyduğu nitrik oksitin üretimi için önemli bir ürün. İçeriğinde neler var? Biraz bundan bahsetmek istiyorum. Etiketin üzerinde yazılanlar çok kıymetli çünkü. Vitamin olarak yüksek oranda, şuradan bakalım, yüksek C ve E vitaminleri, folik asit içerir. Folik asitin ne kadar kıymetli olduğunu bugün başından gebelik geçen veya geçmiş olan ya da buna hazırlık aşamasında olan kadınlar gerçekten beni çok iyi anlayacak. Folik asit, C vitamini kan damarlarının normal fonksiyonu için gerekli olan normal kolajen oluşumuna katkıda bulunur. Folat normal kan oluşumuna katkıda bulunur. Yani adı üstünde kanla alakalı bakalım nasıl bir faydası var. Burada ilaç değildir. Hastalıkların önlenmesi veya tedavi edilmesi amacıyla kullanılamaz. Hamilelik ve emzirme dönemiyle ilgili hastalık veya ilaç kullanılması durumlarında mutlaka doktorunuza danışın diye bir uyarısı var. Mutlaka danışın. Bugün Louis Ignarro, yani Niteworks'un aslında Herbalife ile birlikte tasarımcısı, 1998 yılında Nobel Tıp Ödülü alan bir bilim adamı tarafından niteworks ürünü sadece Herbalife ailesi ve danışanları için üretilmiş bir şey, tasarlanmış bir şey. Nitrik oksit az önce dediğim gibi vücudun enerji olarak Bütün fonksiyonlarının yerine gelmesine, kan akışının seyrinin düzelmesine, uykunuzun daha düzenli, daha kaliteli olmasına, damarlar içerisindeki kan seyrinin daha olması gerektiği gibi akışını sağlayan bir üründür niteworks. Tamamen kalp sağlığı için tasarlanmış ve bu ürünü kullandığınız zaman nasıl bir etkisi olacak? Damarlar içerisindeki kan seyri olması gerektiği gibi olduğu için kalbe pompalanan kan oksijen oranından da zengin olacağı için kişi kendisini iyi hissedecek. Niteworks denilen ürün siz uyurken sizin için çalışan bir üründür. Adı da üstünde night yani gece, works gece işçileri, gece işçisi, tanrı parçası olarak da adlandırılıyor. Çünkü gerçekten şifalı bir içecek. Peki bu ürünü herkes kullanabilir mi? Louis Ignarro diyor ki herkes kullanabilir. Özellikle aile hikayesinde kalp veya diyabet rahatsızlığı bulunan herkes bunu erken yaşta doktorunun ve koçunun tavsiyesi üzerine kullanmaya başlamalı. Aslında enerji veren de bir ürün olduğu için ben piyon olarak da kullanıyorum. Bazen egzersiz sırasında kullanıyorum. Yani uykudan önce kullandığımda uykumu düzene sokuyor. Enerji veren bir üründür ve spor esnasında amino asit sağlar ve kalbi de besler. Niteworks'ün faydaları neler? Vücut için gerekli olan nitrik oksitin, burada notlar aldım. Buradan da takip etmek istiyorum. Eksik bir madde asla aktarmak istemiyorum. Nitrik oksit üretiminin artırılmasında destek rol oynamaktadır. Kan akışının artmasını sağlar, uykuyu düzenler ve uykudan dinç bir şekilde kalkılmasını yardımcı olur. Kişinin enerjik hissetmesinde destek olur, rahatlamaya yardımcı olur. Peki nitrik oksit dediğimiz şey nedir? Genel bir bilgi vermek istiyorum. İnsan vücudundaki fonksiyonların başarılı bir şekilde çalışmasının sağlanması için nitrik oksite ihtiyaç duyulmaktadır. Nitrik oksit insanlara enerji verir, kan basıncının fazla olmasını engeller, dokularının kendini yenilemesi için yardımcı olmaktadır. Nitrik oksit miktarının seviye olarak düşük olduğu durumlarda ise neler gerçekleşiyor? Bunlara bakalım. Kas kütlesinin düşük olması, yorgunluk hissi, kan basıncının yüksek olması, güçsüzlük durumu. Gelelim ben bu ürünü kullanmaya başladıktan sonra hissiyatlarıma. Ürünü kullanmadan önce uykudan defalarca uyanma gibi bir durumum söz konusuydu ve sabah dinlenmemiş, uykumu alamamış bir şekilde uykudan uyanıyordum ve gün boyunca kendimi yorgun hissediyordum. Düzenli olarak kullanıldığı takdirde ürünün etkisini iyi hissedeceksiniz. 30 gün boyunca düzenli olarak kullanılması önerilmektedir.
Kalbin gençleşmesinde yardımcı olmaktadır ve kullanımı su veya sodayla önerilmektedir. Şöyle toz halinde ben akşamları bir sodanın içerisine 2 ölçek karışımdan ekleyerek hazırlıyorum. Limon aroması olduğu için de çok keyifle kullanıyorum. Niteworks beyin, kalp ve diğer organların fonksiyonlarının doğru bir şekilde yürütülmesini sağlamak için kan akışının artmasını destek olmaktadır. Ayrıca kan dolaşımı rahatlayacağı için kas ağrılarındaki azalmayı da gözlemleyebilirsiniz. Diğer ürünler gibi bu üründe de şunu söylemem gerekirse, ürünler kullanıldığı takdirde, doğru kullanıldığı takdirde iyi sonuç aldırır. Ne zaman kullanmanız gerektiğiyle ilgili ve saat kaçta kaç ölçek kullanmanız gerekiyor gün içerisinde, bununla ilgili mutlaka koçunuzla istişarede bulunup ona göre kararınızı verin. Bu arada bu videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı, uykuyla ilgili sorun sıkıntısı olan kişilerle bu videoyu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Sağlıklı günlerde görüşürüz.